Herkese merhaba. Yeni temizlik ve düzen vloguma hoş geldiniz. Uzun zamandır yine sizlerle temizlik videosu paylaşmıyordum. Ama biz ailecek yarı yıl tatilinde bir gribal enfeksiyon atlattık. Evimizin her yeri mikrop dolu olduğunu düşünüyorum. Ne kadar günlük temizlikler yapsanız da derinlemesine temizlik gibi olmuyor. O yüzden ben de bugün buharlı makinem ile şöyle en çok vakit geçirdiğimiz odadaki koltuklarımı silmek için başladım temizlemeye. Bugün buharlı makinem ile koltuklarımı sileceğim, evimi silip süpüreceğim, tozlarımı alacağım. Bunu da yaparken sizinle şöyle güzel bir vlog oluşturmak istedim. Tekli koltuklarımdan başlıyorum. Koltuklarımı silerken bu sefer hiçbir kimyasal madde, deterjan kullanmayacağım. Hava ne kadar böyle güneşli, ışıl ışıl olsa da çok aşırı fazla sildiğim zaman nemleneceği için akşama kadar kurumaz koltuklar. Doğalgaz yanıyor ama kurutabilecek güçte değildir diye düşünüyorum. O yüzden böyle birkaç kat koltukların üstünden sadece buhar ile temizlik yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk koltuğumu sildim bile. Buharlı makinenin en güzel yönü deterjana gerek kalmadan gerçekten derinlemesine temizlik yapıyor. Bunu ben birçok kez test ettim ve denedim. Tabii ki annesi siler de küçük kızı durur mu? Küçük kızıma da el ütüsünü verdim. O da el ütüsüyle koltukları siliyor. Biraz da oyunlar oynuyor tabii ki. O da böyle yavaş yavaş annesi gibi koltukları siliyor. Hemen diğer koltuğuma geçmek istedim. Gerçekten çıkan kire inanamıyorum. Keşke daha çok vaktimiz olsa, zaman bu kadar hızlı ilerlemese ve her yeri böyle derinlemesine temizlik yapsak. Ama ben iş yaparken birçok kez maalesef bölünüyorum küçük çocuklarım olduğu için. O yüzden iş yapma sürecim biraz uzuyor. Hemen bu şekilde üçlü koltuğuma geçiyorum. Hapşırıklar, tıksırıklar olduğu için öksürükler ister istemez koltuklara da mikroplar yapışıyordur. Niyetli olduğum için tabii ki çok aşırı gücüm yok. Biraz daha gücüm olsaydı tül ve perdelerimi de yıkayacaktım. Ama saat şu an öğleden sonra 1 gibi olduğu için yetiştiremem diye tül ve perdelere girişemedim. Sadece normal rutin ev temizliğim ve koltukları silmek istedim. Bu da benim için iyi bir başlangıçtır diye düşünüyorum. Koltuklarımı böyle güzelce derinlemesine siliyorum.
Koltuk silmek, halı silmek benim için aslında bildiğiniz bir eziyet. Halı yıkamayı daha çok severim. Ve küçük kızım da sizlerle paylaşmamı istedi. Teyzeleri, ablaları. Bakın o da böyle güzel güzel koltuğumu derinlemesine ısıyla beraber siliyor. Ve koltuklarımın silinmiş hali, bu izlere bayılıyorum gerçekten. Koltuklarımın silinmiş hali en son haliyle bu şekilde. Şimdi hemen hızlıca evimi süpürmeye başlıyorum. Ben bu şekilde fırçayla beraber halıları süpürmeyi seviyorum. Hem halılarım peluş olduğu için halıların kabarmasını sağlıyor. Bu süpürgedeki izler inanılmaz hoşuma gidiyor. O yüzden gerçekten erinmiyorum ve adım adım teker teker halımı güzelce süpürüyorum. Her zaman halılarımı süpürdükten sonra yönünü değiştiriyorum. Yukarı bakan kısmı aşağıya çeviriyorum. Aşağıya bakan kısmı yukarı çeviriyorum. Hep aynı yönler ezilmesin diye. Peluş halılarda bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Halıların altını da bu şekilde güzelce fırçayla beraber alıyorum. Silerken bana da inanılmaz kolaylık oluyor. Çünkü elime toz ve kirlerin yapışmasından hoşlanmıyorum. Bu arada sesim için affınıza sığınıyorum. Hastalığı atlattık gibi ama hala boğazlarımızdaki o öksürük ve gıcık devam ettiği için zaman zaman sesim biraz değişkenlik gösterebiliyor. Bu arada sizler de kendinize dikkat edin. Gerçekten uzun süren ve çabuk atlatılmayan bir durummuş. Bizim tam 2 hafta oldu ve hala eşimde ve bende etkileri devam ediyor. Masanın bu tarafını da halıyı kaldırarak süpürüyorum. Ne kadar dikkat etsek de ister istemez kırıntılar dökülebiliyor. O yüzden onları da hemen süpürgemle güzelce alıyorum. Beni en çok uğraştıran halım bu. Hem renginden dolayı beyaz renk olduğu için inanılmaz tozları ve kirleri, üzerine bir tane bir şey düşse bile hemen gözüküyor. O yüzden bu halıyı renginden dolayı tercih ettiğim için çok pişmanım. Ama peluş olması, yumuşak olması benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden şimdilik bununla idare ediyorum. Ve en çok uğraşarak da bu halıyı süpürüyorum. Ve şu an darmadağınık olan mutfağıma geçiyorum.
Hemen süpürme işlemi ile halımı güzelce detaylı bir şekilde altlarını, etrafını, halımın üstünü güzel bir şekilde süpürmeye gayret ediyorum. Bu arada o halıların alt tarafını üst tarafa, üst tarafını alt tarafa yapma işlemim bütün halılarım için geçerli. Hepsini de sizlere göstermiyorum ama bir dahaki sefere aklımda olursa mutlaka o işlemi de gösteririm. Bütün halılarımı da çeviriyorum yani. Eşit şekilde olsunlar diye. Böyle dip köşe her yere süpürgemle alıyorum. Hemen işim bittikten sonra çocuk odasına geçiyorum ve çocuk odasından başlıyorum. İlk önce kızımın nevresimini değiştiriyorum. Mis gibi olsun, değişkenlik olsun diye küçük kızımın nevresimini değiştiriyorum. Bu şekilde yatağını topladıktan sonra hemen odayı süpürme işlemiyle başlayacağım. Evde inanılmaz oyuncak var. Büyük oyuncak kutusu almam gerekiyor sanıyorum. Çünkü görüntüden hiç memnun değilim. Küçük kızımda da bir takıntı var. Bütün eşyalarını her yere dizecek ve asla dokundurtmuyor. Kendisi düzenleyecek, kendisi dokunacak. Tabii ki ben o görmeden ister istemez el atıyorum, atacaklarımı atıyorum. İnanılmaz bir kağıt çöplüğümüz var. Kendisine resim defterleri alıyorum, ediyorum. Resmini yapıyor, küçük not defterleri de alıyor. Resimleri yapıyor ve o kağıtları tek tek koparıp diziyor. Ben de çaktırmadan onları o farkında değilken çöpe atıyorum. Bu konuda bazen kendimi annem gibi hissediyorum. Annem de abimin odasını temizlerken abim de aynı şekildeydi. Dolabını bir temizlerdi, bildiğiniz bir poşet kağıt çöpe atardı annem de. Şimdi aynı huy bende oldu. Yatak odamı da güzelce toparlayıp düzenledikten sonra süpürme işlemini koymadım. Çünkü klasik yine süpürme işlemi yapacağım. Hemen güzel bir şekilde cam kenarlarının tozunu alıyorum. İnanılmaz bir toz çıkıyor. Etrafımızda çok fazla kentsel dönüşüm olduğu için, bir de sokaktan çok fazla araç geçtiği için sanırım. Ben de evi havalandırmaya sevenlerdenim. O yüzden cam kenarlarım, eşyaların üstleri hep toz oluyor. Bu yüzey temizleme mendillerinden kim bulduysa Allah razı olsun, gerçekten benim hayatımı kurtarıyor. Böyle camların kenarlarını sildikten sonra darmadağınık olan şifon yerimin üstünü toparlamaya başlıyorum.
Bu şifonyerim de camın kenarında olduğu için hemen camı açtığım zaman ister istemez tozlanıyor. Gördüğünüz gibi yani 3, bilemediniz maksimum 4 günlük tozdur bu. Zannedersiniz 10 gündür toz alınmıyor. Böyle güzelce temizledikten sonra hemen ürünlerimi yerleştirmeye başlıyorum. Evin metrekaresi küçük olduğu için bütün herkesin cilt bakım ürünleri bu şifonyerin üstünde. Çocukların saç bakım ürünleri, duştan sonra vücutlarına sürdüğüm kremler, benim cilt bakım ürünlerim. Hepimizinkisi burada bulunduğu için biraz yoğun ve kalabalık gözüküyor olabilir. Biraz daha fazla saklama alanına, dolaba ihtiyacım var. Ama az önce de belirttiğim gibi evin metrekaresi gerçekten küçük. Ben de tıkış tıkış dolap sevmiyorum. Daha ferah görüntülerden hoşlanan insanım. Ne kadar az eşya benim için o kadar daha sakinlik ve dinginlik yaratıyor. O yüzden şimdilik bu şekilde idare etmeye çalışıyoruz hep birlikte. Ürünlerimin de güzelce tozunu aldım. Son dokunuşlarımı da yapıyorum. Tabii ki en çok ürün sanıyorum bana ait gördüğüm kadarıyla. Ve şifonyerimin de düzenlenmiş hali bu şekilde. Hızlı bir şekilde salondaki ürünlerin tozunu almaya başlıyorum. Cam ürünlerin ve televizyon ekranımı ben normal mikrofiber bezimle siliyorum. Yüzey temizleme mendilleri ne kadar leke bırakmıyor deseler de ben birkaç kere denedim. Ama camlarda o görüntüyü gördüğüm için ben böyle bildiğim eski usul toz bezleriyle camları bu şekilde silmeyi tercih ediyorum. Detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde tozumu almaya gayret ediyorum. Hem kurulama bezim var, hem ıslak nemli bezim var. Ben biraz da limonlu bulaşık deterjanı ekliyorum silerken. Daha önce de belirtmiştim, limon ve çam kokusuna bayılanlardanım. O yüzden temizliklerimde genelde ilk önceliğim her zaman limon kokululardır. Onu bulamazsam aradığım ürünü mutlaka çam kokulu tercih ederim.
Bu arada oda kokum da bitmiş ama şişesini çok beğendiğim için atmıyorum. Buna da en kısa zamanda bir oda kokusu almam lazım. Sehpalarımı da güzelce siliyorum ve her zamanki simetri takıntım devam ediyor. Kumandalarımı da düzelttim. Saat biraz ilerledi. Yemek yaptığım için ve iftarımızı açtığımız için şu an iftardan sonra, yani saat 6 sıraları oldu. Hatta 6.30 ve ben hemen hızlı bir şekilde yerleri silmeye başlıyorum. Kameramanım küçük kızım. İşim biraz uzamış oldu. Oruçlu olduğum için hem çocukların hani yemek yemesini istedim hem de kendi orucumu açtığım için bu saate kaldım ister istemez. O yüzden gün ışığı değil, evin ışıklarıyla idare ediyorum. Ve küçük kızım da kameramanlıktan kaçtığı için elimde kameram ve ben hem yer silmeye çalışıyorum hem de vlogumu oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden böyle bir görüntü için kusura bakmayın. Çocukların odasını da hızlı bir şekilde siliyorum. Bu arada siz tek parça gibi <laughs> görüyorsunuz ama ben her bölüm için bezimi ayrı ayrı yıkayıp yıkayıp geliyorum. Daha önce de belirtmiştim. Bir yerin tozunu bir yere taşımayı sevmiyorum ve çok sık bezini yıkayanlardanım. Birkaç suyla sildiğim için yerleri. Ama size tek parça halinde göstermeye çalışıyorum. Çocukların odasının toparlanmış, düzenlenmiş ve temizlenmiş hali bu şekilde oldu. İyi günlerde kirletsinler. Yatak odam da bitti. Böyle tertemiz, mis gibi oksijen dolu evimin içi. Temizlik yaptığımdan beri camlarım açık olduğu için ev mis gibi hava kokuyor. En sevdiğim koku oksijen kokusu. Hemen mutfağıma geçiyorum. Burada hızlandırılmış şekilde olduğu için <laughs> hızlı siliyormuşum gibi duruyor. Ama aslında detay detay yavaş yavaş siliyorum. Sizler sıkılmayın diye hızlandırıyorum işlemleri. Halıların altlarını alıyorum güzel bir şekilde. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olup beğen tuşuna da basarak bana destek olursanız çok sevinirim.
Hem siliyorum hem <laughs> yerleştiriyorum arkadaşlar. O yüzden işim biraz böyle uzun sürüyormuş gibi duruyor. Böyle tozları, kirleri de tek tek elimle topluyorum. Buzdolabımın altını da siliyorum. Ve biraz kuruduktan sonra mutfağımın düzenlenmiş, temizlenmiş hali karşınızda. Kanalıma yorum yaparsanız, beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Salonumun da son hali bu şekilde. Bugünkü temizlik vlogum bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.